Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PLS oynayacağız. Ama bu kısaltılmışı. Arkadaşlar neden keyifsiz olduğumu sorarsanız. Bundan önce daha güzel bir video çektim. Ya çektim ama hata olduğu için yükleyemedim. Bu yani. Yükleyemedim. Şimdi yenisini çekiyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar önce Manchester City. Arkadaşlar şimdi 3 tane takımım var. Söylemeyeceğim. Part 3 yapacağım. Hepsini bugün yapacağım. Yani bunu çektikten sonra 2 tane daha çekeceğim. O yüzden bu da ilki. Sonra sürpriz diyorum diğer takımları. O yüzden hadi başlayalım. Normal sıfırdan da. İşte birinciyim. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar ben susacağım. Vallahi siz şeyi ben susacağım arkadaşlar. Siz vallahi şeyim böyle bakın. İzleyin. Ben bir şey demeyeceğim. Siz izleyin maçı, tamam? Okey. Öyle yapacağız. Arkadaşlar maç başlıyor. Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Spikerlik yapacağım. Şimdi Erling Haaland. Erling Haaland gidiyor. Bir gökkuşağı. Vuruyor. Vuramıyor. Santos alıyor topu. Santos. Arkadaşlar bu arada biz şeyiz. Şu maviler. Onlar şey şu ne diyeyim. Şeyler. Beyaz. Ha, beyazlar diyebildim. Alsana oğlum orada Mendy ya. Aferin Orega. Şimdi Marcel. Marcel Thiago'ya şimdi şut ama Orega alıyor. Orega son gücüyle şutu çekiyor. Ve aldı. Sagomez. Sagomez gidiyor. Gomez. Gomez vuruyor. Ve gol. Gomez. Müthiş bir gol. Arkadaşlar ama her takımdan bir maç yapacağım. Öyle çok kötü oluyor yani. Öyle yapacağız. Şimdi Marcel. Marcel Diago. Joaquin Sola'dan bir müdahale var Ruben Dias. Şimdi Foden.
Veriyor Gomez'e. Gomez. Veriyor Haaland'a. Haaland. Bir gökkuşağı aradan çıkabilecek mi? Çıkamadı. Şimdi Marcel. Thiago. Santos uzaktan kayıyor. Ama alamıyor topu. Ruben Dias aldı. Ruben Dias alıyor. Kevin De Bruyne. Veriyor Gomez'e. Veriyor şimdi Erling Haaland ama işte gördüğünüz gibi geçemiyor. Şimdi Ruben Dias. Güzel top. Şimdi Erling Haaland. Abi 2 saattir ne oluyor ya? Oğlum bir Foden ya yanından geçti top, nasıl alamadın? Şimdi Dan. Ama Ruben Dias kimse geçemez. Kevin De Bruyne. Çok güzel. Çok güzel. Ve faul. Şimdi şuradan Grealish'e gitmiyor top. Sinirlendim lan. Ruben Dias kay onlara be. Hadi Santos yapma. Bak Cancelo sen iyi kayıyorsun. Aferin Diaz. Lan Santos alırsın. Hadi Joao Cancelo sen iyi kayıyorsun. Hocam hiçbir şey yok. Ağlamasınlar. Şimdi Bernardo Silva gidiyor. Bernardo Silva. Hala orada alamadı topu. Ya of ya. Birinci yarı bitti ya. Of. Şuradan bir bakalım takıma. Şuradan. Grealish, Foden, De Bruyne. Mendy, Santos. Oraya şimdi düşen var mı? Şu LB var mı? LB yok. Yok. Mahrez, RB. Alvarez. Kapanma lan. Ana dur dur. Arkadaşlar dur. Bir videoyu durduruyorum. Hemen şarja takmam lazım. Arkadaşlar devam ediyoruz da son anda taktım ya. Şimdi bakalım Cem. Şu DM var mı? Yok. Böyle iyi bizim takım. Devam edelim. Haydi Sagomez. Şimdi Erling Haaland. Erling Haaland'ın pası geçmiyor.
Ruben Dias aferin. Şimdi Grealish. Ya hocam. Mendy. Ruben Dias gene aldı topu. Hep önüme geçiyorlar ya. Kevin De Bruyne mal mısın? <laughs> Ya top boş koşmuyor. Aferin Mendy. Çok sert kaydı biraz. Cancelo iyi kayıyorsun sen bak. Erling Haaland. Foden. Çok güzel bir gök... Faul. Keşke ceza sahasında yapsaydı. Şimdi Foden. Verdi Grealish. Grealish. Ah be. Ruben Dias aldı topu. Santes. Şimdi Gomez. Veriyorsa Erling Haaland. Erling Haaland aradan çıkabilecek mi? Çıkamadı. Santes çok uzaklardan geliyor. Santes. Grealish haydi. Aferin. Şimdi Grealish gidiyor, oyunu bomboş. Adamı çalımladım. Şimdi. Hayır. Hayır hayır. Bak uzaktan aldım mı? Ya hocam ya. Senin ben. Tövbe estağfurullah ya Foden. Ay Mendy ya. Senin ben atacağın yere ya. Sagomez. Sagomez gidiyor. Verdi pasını Grealish. Grealish. Grealish.
Aferin Mendy bak. Böyle ol. Adam olacaksın. Lan önü bomboş adamın. Ha? Aferin. Hadi gol müdür o? Gol be. Gol be. İşte bu be. Zor amaçlar sonu. Konuşamadım. Sonucunda ve gol. Arkadaşlar. Erling Haaland. Maç bitiyor. Arkadaşlar görüşürüz. Şu 10 dakika olsun. Tamam oldu. Arkadaşlar bay bay. Ama bir şey söylemeyi unuttum. Like atıp abone nerede? 21 abonede kaldık. Önceden 20 idi. Haydi şimdi görüşürüz ve bay bay.